Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bitkilerde fotosentezin gerçekleştiği yapılara bakacağız. Bitkilerde fotosentez diyeceğiz. Ee, bir ağaç ile başlayalım arkadaşlar. Ee, çok yıllık bitkilerdir biliyorsunuz ağaçlar. Gövdesi yeşil değildir, odunsudur. Üst kısım daha çok yaprakların olduğu kısım yeşildir ve fotosentez bildiğiniz gibi yeşil kısımlarda gerçekleşir. Dolayısıyla bir de toprak altındaki kısım var. Kökler var yani. Bunlar da ışık alamıyorlar, haliyle yeşil değiller. Güneş ışığını kullanarak fotosentez yapabilen sadece yeşil kısımlar arkadaşlar. Çünkü buralarda klorofil pigmenti var. Kloroplast organeli içerisinde ve fotosentezi gerçekleştiren yapı bu. Toprak altı yani kök hem klorofil yok hem de ışık alamadığı için burada fotosentez yok arkadaşlar. Ayrıca bu odunsu gövde e, yeşil değil, e, klorofili yok, ışık görse de fotosentez yapamıyor arkadaşlar. Yani yeşil kısımlarda fotosentez var. Bitkiler fotosentez yapar, bu doğru. Ama bir bitkinin bütün hücreleri fotosentez yapar, bu yanlış arkadaşlar. Yeşil kısımlarda klorofil var, ışık var ve fotosentez var. Ama yeşil olmayan kısımlarda yok. Odunsu gövdede yok mesela. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar biraz daha e, mikro düzeyde, yani daha böyle e, detaylı bir şekilde bu fotosentez gerçekleşen yapılara bakalım. Az önceki ağacı, evet, yeşil kısımlarda fotosentez olur diye gösterdik ama bu yeşil kısımlarda bol miktarda yaprak var. Yapraklar fotosentezin en yoğun gerçekleştiği yerler zaten. E, bu yaprağın arkadaşlar iç kısmına baktığımız zaman, yani burayı kesip şöyle enine, içine doğru baktığımızı düşünün. Şöyle yaprağı bu şekilde hayal edin. Şu orta iç kısmına bakalım. Bu damarlar e, beyaz olarak gösterdiklerim ve iç kısmı yeşil. Bu kesiti biraz daha büyütebiliriz. Üst kısmı da yeşil tabii ki. İç kısmı da yeşil, o gördüğünüz kısım. E, burayı biraz daha büyütebiliriz. Mesela şu kısmı aşağıya büyütelim arkadaşlar. E, şurada büyüsün. Şimdi iki tane, e, iki sıra hücre tabakası. Bunlar derisi gibi düşünebilirsiniz bitkinin. Tek sıralı hücrelerden oluşan epidermis tabakası. Yaprağın üstünü ve altını örten tek sıra örtü tabakası ve üzerinde bir salgı vardır. Bu salgıya kutikula deriz. Mumsu bir örtüdür. Su kaybını önler. Aralarda boşluklarda yeşil renkli fotosentez yapabilen, açılıp kapanabilen stoma dediğimiz e, özel hücreler var. Bunlar gaz alışverişi yapıyor. Karbondioksit girişi, oksijen çıkışı, su çıkışı falan.
Bu iki sıra hücrenin arasını dolduran hücreler ise arkadaşlar artık yeşil renkli hücreler. Üst taraf daha böyle düzgün, düzenli. Alttaki sıra ise nispeten daha küçük, aralarındaki boşlukların daha fazla olduğu hücreler. Bunlar yeşil renkli fotosentez yapabilen hücreler arkadaşlar. Üst taraftaki hücreler biraz daha fazla fotosentez yaparlar. Renkleri biraz daha koyu yeşildir. Ee, alttaki hücreler ise biraz daha açık yeşildir. Bunlar daha az fotosentez yaparlar. Ama ikisi de fotosentez yapar arkadaşlar. Şimdi üstteki e, hücrelerin adı palizat parankiması hücreleri, alttakinin ise sünger parankiması hücreleri. Bunları bitki fizyolojisini anlattığımda daha detaylı göstereceğim. Bu iki sıra hücre tabakasına biz yaprağın mezofil dokusu deriz. Ve yaprağın fotosentez bu kısmında gerçekleşir. Çünkü bu kısımdaki hücrelerde böyle kloroplast organellerini görebiliriz. Ama mesela epidermiste kloroplast organeli yok. Sadece mezofil dokusunda fotosentez gerçekleşir. Kloroplast var. Üst taraftaki palizat parankiması ışığı doğrudan aldığı için, alt taraf doğrudan alamadığı için üst taraf biraz daha koyu yeşil. Dediğim gibi mezofil dokusunda fotosentez var. Bir de stomalarda fotosentez var. Bunun dışında yaprakta arkadaşlar, epidermiste vesairede fotosentez yapılmaz. Yani yaprakta fotosentez yapılır doğru. Ama yaprağın tüm hücrelerinde fotosentez yapılır yanlış bir ifade olur. Yaprağın sadece palizat ve sünger parankiması hücrelerinde, ayrıca bir de stomalarında fotosentez yapılır. Bunun dışında epidermis e, tabakalarında, kutikulasında e, ya da ne bileyim aradaki iletim demeti damarlarında falan fotosentez yapılmaz. Bu bol miktarda sorulur sorularda arkadaşlar bu şekil. Devam edelim. Şimdi buradaki e, bir hücrenin içine bakalım arkadaşlar. Burayı alayım, şuraya koyayım. Küçültelim bunu. Bununla işimiz yok. Buradaki tek bir hücreye bakacağız şimdi. E, mesela yukarıdaki palizat parankiması hücrelerinden bir tanesini alalım. Şuraya büyütelim arkadaşlar. Normal bir bitki hücresinden bahsediyoruz. İşte çeperi var etrafında ve içini dolduran sitoplazma sıvısı var. Çekirdeği var falan. Bitkilerde e, fotosentez kloroplast dediğimiz çift zarlı organellerde gerçekleşir. Bunun içerisi de böyle kloroplast dolu arkadaşlar. İşte bizim e, üzerinde duracağımız kısım bu kloroplast. Bu kloroplastı çıkartalım, şurada büyütelim. Çift zarlı bir organelden bahsediyoruz arkadaşlar. Dış zarı ve içerisinde onu saran ikinci bir zar sistemi daha var bu şekilde. Şimdi yeşil çizmiyorum. Çünkü kloroplastın aslında zarları yeşil değil. Burası dış zar, burası da iç zar.
İçini dolduran sıvıyı da yeşil çizmiyorum arkadaşlar. İçini bir sıvı doldurur kloroplastın. Bu sıvıya biz stroma sıvısı deriz. Ee, sıvı kısımdır. Bu stroma sıvısı arkadaşlar kloroplastın kendine ait D N A'sı, R N A'sı, D N A'sı, R N A'sı ve protein sentezlemesi için gerekli olan ribozom organelleriyle doludur. Ribozom organelleri vardır kloroplastın. Sanki ayrı bir canlıymış gibi. Bu üçü kendini eşlemesini sağlar kloroplastın ve kendine ait protein sentezlemesini sağlar. Şunu biraz yukarı çekelim. Tamam. Şimdi yeşil olan kısım, pardon, yeşil şöyle, evet. Yeşil olan kısım neresi? İşte burası arkadaşlar. Kloroplastın içerisinde üçüncü bir zar sistemi var. Bu zar sistemi böyle plaka plaka şeklinde. Aralarında bağlantılar var. Yeşil olan kısım burası. Bunlar kloroplastın içini doldurduğu için kloroplast yeşil görünür. Klorofil burada yani. Yeşil renkli pigment burada. Bir zar sistemi var burada. Buna biz tilakoid zar diyoruz. Ee, klorofil buradadır. Işık burada tutulur. Ee, ve bunlar içeriği komple doldurduğu için kloroplast yeşil olarak görünür. Ee, halbuki içini dolduran stroma sıvısı yeşil değildir. Dışındaki zarlar da yeşil değildir. Sadece tilakoid zarı vardır. O zaman kloroplastın yapısında üç farklı zar görebiliriz. İlk ikisi dıştaki zarlar. Üçüncü zar sistemi tilakoid zar sistemi diyebiliriz arkadaşlar. Tabi farklı isimlendirmeler de kullanılabiliyor. Mesela şu tilakoid zarı dışarıya e, bu şekilde çizeyim. Bu içerideki plakaların her birisi tilakoid zardan oluşur. Bu plakaların üst üste gelmesiyle oluşan yapıya grana denir. Yani içeride grana destelerini görüyorsunuz. Sonra bu granalar birbirlerine bağlantılar oluştururlar ve kloroplastın içini doldururlar. Bunların tamamına da arkadaşlar granum diyoruz. Yani aslında grana, granum ve tilakoid zar klorofilin olduğu yapılardır. Yeşil kısımlar bunlardır. Evet. E, fotosenteze devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize başarılar.